Nasıl gidiyor?
Fena değil. Uyuyamıyorum ama.
Evet evet anlayabiliyorum. Ben de sürekli bir o tarafa bir bu tarafa dönüp duruyorum.
Geceleri pencere ekranına bakmak güzel oluyor. Hatta bazen buraya sadece ekrana bakıp hayal kurmak için geliyorum. Çok çok dikkatlice bakarsan sağ üstte ölü bir piksel olduğunu görebilirsin.
Bakayım. Ee, yok, göremedim.
Ama aklımın bir köşesinde hep duruyor.
Şimdi bütün gün o pikseli arayıp duracağım. Oley be. Bence manzarayı etkilemiyor. Hala huzur dolu. Ya da belki de ben büyük resme bakmaya alışkın olduğum içindir.
Yolun bitmesine ne kadar kaldı?
Şöyle bir kafadan hesap yaparsam aşağı yukarı iki yüz otuz yedi gün. Yani bir nevi
Sekiz ay. Curly, sence Pony Express neden revir kapısına kilit koydu da uyuma alanına koymadı?
ee, kokpite neden kilit koyulduysa o sebepten dolayı. Emniyet.